Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere Samsung Galaxy mikrofon ve kulaklık yeri değişimi yapacağız. Kapağını çıkarttık, bataryayı çıkartıyoruz. Daha sonra vidalarını söküyoruz. J4 telefonumuzu sökerken ekrana dikkat etmek gerekir. Kasadan açıldığı için ekran kırılma riski olabilir. Dikkatli olmak gerekir. Dikkatli bir şekilde kasadan söküyoruz.
Kasayı söktük. Kulaklığını çıkartıyoruz. Yeni kulaklığımızı getirdik. Şimdi mikrofon ve kulaklık yeri değişimini yapıyoruz. Yavaş bir şekilde gene tekrar ekranımızı kasaya oturtuyoruz. Vidalarını takıyoruz. Samsung Galaxy J4 2018 kulaklık ve mikrofon yeri değişimi bu şekildedir. Video beğendiyseniz beğen butonuna basın arkadaşlar. Aklınıza herhangi takılan bir durum varsa yorumlara yazabilirsiniz. YouTube kanalımız hakkında iletişim numaramız var. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız.
Evet, kulaklık yeri değişimimiz tamamlanmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler dilerim.